Evet, unutmuşum yine sınır olduğunu ya. İyi, ikinci bölümü de çıkardık. Üçüncü bölümü de çekeyim bitireyim. Bunun üçüncü bölümünden sonra Habbe Versin üçüncü bölümü çıkacak. Kararlıyım. Ondan sonra yarın okuldan dönüşte Arda'nın bilgisayarını alsam. Sonra gelip bir ne yapsam ki? Sonra da geleyim modern ev videosu çekeyim. Evet, güzel fikir. Da niye hepsi bana çullanıyor ya? Şimdi en dangalağa saldıralım şuradan. Evet, en dangalak bu ortadaki. Yuh. 151 vurdu. Hayvan. Tüh münafık. Bizim adamın içine ettiler ya, bu ne? Yol geçen an oldu valla. Gelen geçen vuruyor bize. Evet, gördüğünüz gibi MP arttı. O yüzden daha fazla vuruyorum şimdi. Of be, ben bu kılıca hasta oldum ya. Evet, o özürlü öldü. Of, 111 vurdu. Ne oluyor lan benim heriflere? Kafayı yediler. Böyle oyunları çekeceğim. Atak diyelim. Hemen saldıralım. Karşı hücum. Karşı hücum. Vay anasına. 72 vurdu. Ne oluyor lan? Kötüleştiler. Evet, MP'nizi nasıl dolduracağınızı öğreteceğim şimdi. Benim herife sıra gelirse. Gelmezse artık yapacak bir şey yok. Bunlar bir de bizden normalde daha güçlü olması lazım. Tüm setleri var çünkü. Şimdi buna tıkladığınız zaman MP gelir. 66 MP'miz oldu. Benim hangi kolum ya o? Ha, kalkan tutan kolum. Tamam. Arda'dan alıyorum artık cevapları. <laughs> Ya bu gavat ya, ben bunun kafaya girişeceğim şimdi. Vur vur ölmez. Kafasına gömülelim biz onu. Lan bunun kolu hala kopmadı mı? Ben buna yandan çakarım aga. Kolu bu lan bunun. Kolunun normalde kopmuş olması lazım. Enteresan. Oyunun bir bug'ı olması lazım.
Oğlum. Siz kimsiniz lan? Bu ne lan? Hepsinin kafaya mı saldırsaydım, ne yapsaydım? Allah Allah Allah, kaçalım hadi. Bilerek yaptım çünkü kendi adamımı tamamlamam lazım. Bir tane daha kolluk alacağım kendi adamıma. Bir tane kolluk, bir tane mesela bacaklık. Oy anasını. Ne kadar pahalı ya. Ne o dedik lan mal gibi. Yes, piyonu alalım. Hadi. Kolluk. Şuradan da sadece bu var. Evet arkadaşlar, paraya sıkıştığınızda eskiden yendiğiniz kişiyi yenebilirsiniz mesela. Bununla bir kere daha savaş yapıp kazanırsak para verilecek yine. Oha. 260'lık yere direkt saldırdım yani. Teknikiye. Hemen tekniğimizle saldıralım bunlara. İkili combo yaptı pezevenk. O ne lan? Tarzan çıktı bizim zenci. Tarzan emmi şaşırır, kimsenin bilesi yok. Power atakla geberttim gavatı. Evet, gördüğünüz gibi 100 GP verdi bize. Böyle 10 kere yaparsanız size toplam 1000 GP'niz olacak paranız. Evet, hemen şuradan shop'ı açalım. Şap da şap. Şaptı şuptu. Evet, armorumuz gitgide arttı valla. 568 olmuş. Öbürkünü 116. Öbürkünü ya öbürkünü boş verin. Benim adam sağlam kalsın da. Ama bak 3'e 2 olmuyor ya. Bunlar kaç level ya? Ay ay. Ne kadar uykum gelmiş ya. Power attack. Belki bundan sonra şey gelmeyebilir. HP Vs videosu. Evet, 131 vurduk. Murat 131. 69 vurduk. Hiçbir şey olmadı. İşlenmedi bile. Şu zencinin elindeki ne ya? 3 ikinci. Böyle tele benzer bir şey var.
İlk önce kızlar. Oha. Hücum. Bizim tekniklerimiz bitmez deyip. Of. Bu kılıcı hastayım ya. Vurdum mu kafasını kopartıyor. Güzel sıyrılıyor. Helal. Şuradan MP'mizi dolduralım da bir şey olmasın. 250'ymiş. Ederim lan sen 250 kaskına. Normalde bu adamı bilgisayarda oynatabiliyor da benim oynatmam daha iyi oluyor. Aynı yere iki adam saldırınca daha çabuk ölüyor. Diyelim bir el adamın kafasına vurur, ikinci el gider bacağına vurur. O kötü olur. Oha. Evet. Daha deminki gibi değiliz oğlum. Eski eskide kaldı deyip. Eskici. Oha, 108 vurdu hayvanat. Saçını örmüş bir de. Erkek mi kız mı ayırt edemiyorum artık. Ya vur öldür ya. Ha. Ne yapalım? Evet. Level atlayabiliriz. Evet. Level atladık. Ben 6 oldum. 5.5 oldu. Evet. 180 GP verdi. İyi ya. Buradan böyle bir bakalım etrafa. Ha, level atladık. Hemen gidelim. Skill'lerimize verelim. Dum du dum du dum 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 dum. A, a, o, a, o. Bu neymiş lan? Dexterity. Bu ne işe yarıyormuş? Ne bileyim ne işe yarıyormuş. Bizim yazılarla işimiz yok ya. Biz savaşacağız, kazanacağız. Gireceğiz, savaşacağız, çıkacağız, kazanacağız. Ne bileyim. Ne dedi? Kanlok atak. Evet. Şu gri olanın üstünde bir yazı yazıyor. O armorun ne kadar dayanıklı olduğunu söyler. Ona göre saldırabilirsiniz. Mesela 250, 200. İlk önce bundan başlayalım. Zaten bir vurdu, yarısından çoğu gitti. İkinci de bu olur belki.
Yuh. Çok az kaldı. <laughs> Evet, video burada bitecek. Hemen ben tekniğimi uygulayayım, bitsin. Bunu öldürelim. Videoyu kapatacağım. Tekrar bir video daha yükleyeceğim. Hadi bunun da adını koyar hemen gelirim.